Hayır ya. Bugün neden böyle oldu?
Ne, neyse abi bir gün bana içirmişler. Çakmak çaksan havaya uçarım amına koyayım. Öyle bir içmişim ki. Bana Arap Faik, hatırlayanlar vardır iki bin on üç dönemi Ankaralı Vine fenomeni. O video çekmiş işte, Ankara'yı tanıtıyor. Welcome to Çin Çin falan filan işte anlatıyor İngilizce. Bu arada amına kodumun çocukları çektirmişler. Ben de Edirne'yi tanıtayım. Welcome to Edirne. Edirne is the most beautiful city in the world falan. <laughs> Vine çekimi. Ama kafa taşak gibi. Gözlerim biri oraya bakıyor, biri oraya. Ronaldinho gibi amına koyayım. Sağa bakayım, sola atayım. Abi neyse. Tabi Vine'ı çektikten sonra sızıp kalmışız işte. Bunlar almış Arap Faik'i etiketlemiş falan, Umurlar işte. Etiketlemişler böyle. Sabah bir uyandım. Telefon gene iPhone bir amına koyayım o zaman. <laughs> Fakirlikten telefon yok. Aynı zamanda Nike'da çalışıyorum. Ayakkabı satıyorum. Aynı zamanda üniversite okuyorum bunlar olurken. Ondan sonra sabah bir uyandım. Telefon açılmıyor amına koyayım. Lan diyorum ne oldu buna amına koydum? Kurcalı kurcalı kurcalı. Telefon açılmıyor abi. En son bir ışık geldi telefondan, böyle ölünce hani ışığı görürsün ya, pamuğun tıkanmasıyla oluşan ışık gibi. Öyle bir ışık geldi telefondan gitti, ekrana bir baktım. Vine yazıyor sadece böyle abi. Vine, yani Vine uygulamasının bildirimi. Böyle bir parmağımla yukarı çektim. Ananı sikeyim, dibi bucağı yok. Dedim ne oldu dedim, Vine'da dedim benim dedim ifşamı mı paylaştılar dedim. Bu orospu çocuklar dedim içirip içirip beni siktiler dedim herhalde.
Eyvah.
Onu da dedim aldılar dedim, Vine'a koydular. Ya böyle bir bildirim yok. Abi Vine'a neyse yarım saatlik uğraşmanın sonucunda o donmayı açtım ve e, şeye girdim. Vine uygulamasına girdim. Bir baktım ki Vine'da altı yüz takipçim var. Umur dedim, kalkın ananı sikeyim, zengin olduk dedim. <laughs> Tamam. Evdeki herkes böyle zaten geceden kalma amına koyayım. Ne oluyor ne oluyor? Abi Arap Faik benim Vine'a revine atıyor. Çektiğim Vine'a.
Ha.
Tabi. Oradan altı yüz takipçi geliyor. Vine beş bin like alıyor. beş yüz de retweet alıyor abi.
Of.
Ben bir tribe girersin. altı yüz tane takipçi. Bildiğin altı yüz he, bin falan değil. altı bin falan da değil. altı yüz takipçi. Ben bir tribe girdim. Ananı sikeyim dedim insan. Çünkü altına hep yazmışlar. Bu çocuk kim devam etsin. Bu çocuk kim devam etsin. Ana dedim amına koyayım. Herkes dedim benden Vine bekliyor dedim. Tribe girdim. Eyvah dedim çekmem lazım dedim. Her gün dedim Vine. Ertesi gün işte bir tane daha çektim. Saçları civciv çükü gibi sapsarı mapsarı. İşte sağda solda yaptığım esprileri abi oraya koymaya başladım. Lan altı yüz oldu bin, bin oldu bin beş yüz, bin beş yüz oldu iki bin. Neyse bu esnada ben bir Edirne'ye gittim.
Şimdi bütün takipçiler Edirne'den Trakya şivesi yaptığım için o dönem. Edirne'de bir yürüyüşüm var. Ananı sikeyim, Tarkan yürüyüşü sanki. <laughs> Takipçi sayısı iki bin. Takipçi iki bin gözlüğü takmışım. Hani herkes sanki beni tanıyor amına koyayım. Herkes fotoğrafa gelecek falan. Tribe bak. Ama iki bin o zaman ne demek abi? Lan Vine'ın ilk Vine hesabım varken üç tane takipçim vardı. Annem, kardeşim, Umur amına koyayım. <laughs> Oradan iki bin takipçiye ulaşmışım. Başka kim takipçim yok. Neyse. Abi odur budur. Ee, biz başladık böyle Vine çekmeye. İşte ufak ufak olmaya başladı. İşte, o aradaki o yüz bin iki yüz bin o süreci anlatmayacağım. Oraya hızlı geçelim. Benim takipçim dört yüz beş yüz bin olmaya başladı. Şimdi benim altyapım olmadığı için, yani işin eğitimini görmediğim için ben sapıttım. Para kazanmaya başladım. <laughs> Okulu bıraktım. Çalıştığım işi bıraktım. E, o günün parasıyla cebime on on beş bin lira para giriyor aylık. Sapıttım. Yani farklı yollara başvurdum. Farklı şeyler denedim. Denemem, denememesi, denememem gereken şeyleri denedim. Ee, bir de belirli bir popülerlikten sonra tahmin ediyorsunuz böyle otuz bin kırk bin takipçili mankenler dağlanıyor böyle erkek fenomeni. Yiyici tayfa amına koyayım. <laughs> Adamın anasını sikiyorlar vallahi, size bir şey söyleyeyim. Cebindeki son kuruşa kadar alırlar vallahi. Yok ben hiç unutmuyorum, yedi bin lira hesap ödediğimi biliyorum gece kulübünde ya. Yani, yani bir de biz de sonradan görmeyiz. Bozduk kendimizi. Şimdi bunlar olurken işte ben e, amatör olarak müzikle de ilgileniyordum abi. D J'lik teklifleri gelmeye başladı. Onları kabul etmeye başladık. Bu sefer ben belirli bir popülerliğe ulaşınca e, haterlarım çoğalmaya başladı. Yani hater olmaya başlıyor. Sen mesela bugün Barış Özcan'ın bile hater'ı var abi. Barış Özcan'ı sevmeyen var yani. Ya Allah yarattığı dünyada Allah'ı sevmeyen var. Barış Özcan kim amına koyayım şimdi? Yani, sevmeyenler, sevmeyenler başlıyor bu sefer senin ve Twitter'da bunlar sana saldırmaya başlıyor.
Yani.
Bana işte sürekli senin takipçilerin çoluk çocuk, sürekli bunu empoze ediyorlar ve ben altyapım olmadığı için bunu kaldıramamaya başladım artık. Yani sürekli Twitter'a giriyorum, amına kodum çocuğu kendini komik mi zannediyorsun? İşte şive komedisi, o komedisi, bu komedisi, sana para kazandıranın anasını sikeyimler. İşte seni takip eden herkes on iki on üç yaşında ve bu sende belirli bir altyapın olmadığı için sende bir travma yaratıyor bu. Ee...
Bre amına koyayım yavaş be.
Eray Komutanım bir Ninja Juni göndermiş. Çok teşekkürler kardeşim benim. Modunu düşürmek istemedim abi. Değerlisin benim için. Üzgünüm eğer modun düştüyse seviliyorsun, saygılar. Şu Ninja Genie ile geri yükseldi modum. Hiç canını sıkma. Teşekkür, <laughs> teşekkür ederim komutanım, sağ ol. Ve bu yazılar benim yavaş yavaş psikolojimi bozmaya başladı. Ya insanlara şey yaptıramıyorum. Diyemiyorum. Benim takipçilerim çocuk değil. Evet çocuk takipçilerim var. Küçük yaşta takipçilerim var. Ama büyük yaştaki takipçilerim de var. Ve bu bende belirli travmalara yol açmaya başladı. Bu sefer salak salak hareketler yapmaya başladım. on sekiz yaş altını bloklamaya başladım.
Dedim ki evet, gerçekten benim takipçilerimin hepsi çocuk mu? Benim on sekiz yaş altını engelleyip insanlara kendimi ispat etmem gerekiyor gibi böyle bir geri zekalı bir travmanın peşine düştüm. Bunlar olurken hep kendimle bir de bir savaşım vardı, iç savaşım. Ben e, şöhret olmak istemiyordum. Ben fazla para kazanmak istiyordum. E, ve şöhretten rahatsızdım. İnsan, çünkü ben samimi bir adam olduğum için insanlar dışarıda da beni, ben buna karşı değilim. Böyle olması benim daha çok hoşuma gidiyor. İnsanlar dışarıda da e, sosyal medyada gösterdiği tepkileri göstermeye başladı ve benim psikolojim bu süre zarfında iyice bozulmaya başladı. Yani artık insanların bana e, arabanın markası ne diye sormasının bile e, altında kötü bir niyet aramaya başladım. Bu sefer şey diye düşünüyordum. İnsanlar benim arabamın markasını soruyor çünkü bana bu markayı soruyorlar. Eğer benim arabam kötü bir markaysa benimle dalga geçecekler. Bunları düşünmeye başladım.
Adam, adam.
Ee, bana dayattığı Twitter'daki o orospu çocuğu trollerin bana dayattığı şeylerdi bunlar. Hep yani artık kabuslar görmeye başladım. Belirli bir yerden sonra şunun farkına vardım. Eray Komutanım bir diamond daha gönderdi. Cemre sen çiğ köfte ben lavaş, sar beni yavaş yavaş. <laughs> Ee, bu sefer şunun farkına varmaya başladım.
Hayda. Ya.
Ben deliriyorum dedim. Birden ben kötü bir çocukluk geçirdim. Bunu her yayında anlatıyorum. Elde tespih, ben sokak serserisiydim. Bunu hiçbir zaman da inkar etmiyorum. Övünmüyorum. İyi bir şey değil. Ama böyle bir adamdım. Sabıkası olan bir adamdım yani. Ee, bunların hepsi üst üste gelince dedim ki sen dedim kazandığın parayı kazan ve dedim bu sosyal medyayı bırak, çünkü ben ciddi anlamda iki üç kere intihara da kalkıştım. Bunlar olurken. Bu sefer arkadaşlarım benim sağ olsun, doktoruma da selamlar buradan. Tarkan'ın doktoruna gittik. Amına koyayım. İstanbul'un en iyi doktoruymuş. M P İstanbul Etiler'de tedavi gördüm ben altı ay. Ee, ve ilk gittiğimde oraya durumum da çok kritikti. Ee, adam dedi yani sen dedi delirmişsin dedi. Klavye sesi geliyor Ceren. Sen dedi delirmiş, e, delirmişsin dedi adam yani açık ve net.
Pardon.
E, altı yedi aylık bir tedavi süreci yaşadım ve bunların arkasından da sosyal medyada artık video koymaya bırakmıştım, hatırlarsınız o dönemi. Sadece sahnelere, sahnelere çıkıyordum, sahneye çıkıyordum, reklam gelirse reklam atıyordum. Benim için sosyal medya bundan ibaretti. Çünkü artık sosyal medyadan koparacağım parayı kopartıp iş kurup sosyal medyayı bırakacaktım. Kaldıramadım. Akabinde abi sosyal medyayı e, insanlara lanet ede ede kırdığım, üzdüğüm herkesten de çok özür dilerim. Çünkü ben takipçilerime hakaret ederek sosyal medyayı bıraktım. on sekiz yaş altından küçüklere hakaret ederek hepinizden nefret ediyorum dedim. E, hiçbirinizi sevmiyorum dedim ve bundan sonra da dedim inşallah karşılaşmayız dedim. Ve sosyal medyayı bıraktım. İş kurdum kendime. E,
Bir numaralı kankim abone oldu.
Metin abiden beş kişiye aylık abonelik. Teşekkürler kral. Sektördesin. Metin abi yapıyorsun bu işi. Abi neyse işimi kurdum. E, işim iyi gitmeye başladı. Fakat sonrasında bu birden bu düşüşü de kaldıramadım. Birden popüler şöhret bir ayağı amına koyayım.
İki ay önce Bodrum'da binlerin önünde sahneye çıkıp müzik yapıyorsun. E iki ay sonra kendini birden şeyin içinde buluyorsun. Çuval yapıyorsun bu sefer amına koyayım. Cart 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 cart. Tekstil, katlama, cart, curt, ıvır zıvır. Bu sefer bunu da kaldıramamaya başladım. Bu sefer beyin yandı amına koyayım. Tedavim falan bitti ama dedim tekrardan dedim kafayı. Dedim bunun çaresi belli. Instagram'ı kapat. Instagram'ımı falan kapattım. Hatırlarsınız Twitter'da adımı değiştirdim. Kullanıcı adımı ıvır zıvır değiştirdim her şeyi. Ondan sonra e, hayatıma nişanlandığım kız arkadaşım girdi. Zaten on senedir tanıyordum kendisini. E, o çok teşekkür ederim. Allah razı olsun buradan. E, Allah da yolunu bahtını açık etsin. O e, çıktı beni hayata tutunmamı sağladı. Ve bunlar olurken ben artık iyice kafayı sıyırma moduna geldim ve dedim ki ben askere gideceğim. Herkes şok oldu zaten. Ya manyak mısın sen, on iki ay askerlik git bedelli yap. Hayır dedim ya, ben dedim on iki ay dedim askerliğe gideceğim. Ben dedim bu hayatın bütün zorluğunu görmek istiyorum. Ben askere gittiğimde e, tabii şirket boşa düştü. Yani çalışanlar var. Babam yetişmeye çalışıyor falan ama e, orası da bocalamaya başladı. Ve işler kötü gitmeye başladı. Ben artık şuna da emindim. Ben sosyal medyayı çok özlemiştim. Ee, ama hiçbir şeyim yok elimde. Takipçi yok. Yani hesaplarını kapatmışsın. İnsanları engellemişsin. İnsanlara küfür ederek sosyal medya bırakmışsın. Hiçbir şey yok elimde. Kral çıplak. Cebimde bir tek askere gitmeden önce bir tane A yüz seksenim vardı hatırlarsınız. A yüz sekseni satmışım. Onun parasını cebime koymuşum. O paranın da yarısını zaten askerde yemişim. Cebimde kırk elli bin lira gibi bir para. Batmış bir şirket. Nişanlımdan da ayrıldım bu süre zarfında. Çünkü hayat bana şu seçeneği sundu. Dedi ki ya dedi kariyer yapacaksın dedi. Çünkü benim e, nişanlım sosyal medyada olmamı kesinlikle istemiyordu. Eğer olursa da bu iş biter diyordu. Şimdi önüme iki kare. Şimdi bunlar olurken izliyorum da yani sosyal medyada kimler var?
Adam, adam.
Sosyal medyada kim var kim yok. Ya bakıyorum yani yapılan işlere bakıyorum, yayıncılara bakıyorum, çekilen storylere bakıyorum. E arada nadir de olsa bir tane gizli bir hesabım vardı. Şu anki kullandığım hesap gizliydi hatırlarsınız. Aytaç e, yirmi dokuz otuz dört adamsın demiş. Estağfurullah, adam olan siz dersiniz. Teşekkür ederim. Şu kullandığım küçük hesap vardı. Gizliydi bu hesap. Takip edenler bilir. Oraya da sürekli şu şekilde mesajlar geliyor. Şu an bırakmasaydın işte şu an sosyal medyanın bir numarasıydın. İşte e, geri zekalı.
Adam, adam.
Onlar geliyor. Bir de şu şekilde mesajlar da geliyor. Geri zekalı nasıl unuttuk seni ama aa falan böyle. Bitti mi orospu çocuğu gördün mü ananın amını falan. Bu tür mesajlar geliyor ve dokuz aylık askerim ve bunlarla boğuşuyorum aynı zamanda. Yani kafama sıkacağım artık. Askeriyede de sıkacağım kafama. Onu düşünmeye başladım artık. Melih sen yüz bir diamond göndermiş. Abi abone olacaktım nasip olmadı. Sıkıntı yok bro. İzlemen kafi.
Donate atarsanız mutlu oluruz tabii. E, neyse. E, ve bu mesajlar artık beni askeriyede de bir intihara sürüklemeye çalıştı. Çünkü bir yandan insanlar geri dönmeni istiyor. Çok büyük bir sayıları yok ama günde beş on tane mesaj geliyor. Günde beş on tane de şu şekilde mesaj geliyor. Nasıl bittik? Nasıl unuttuk seni? Geri zekalı. Aa gördün mü ebenin amını? Bu şekilde de mesajlar geliyor. Şimdi nişanlım kesinlikle bu işi yapmamı istemiyor ki nişanlıma çok aşıktım. Ya, ya, yani neyse ee, ama önümde de bir kariyer var. Askerden izne geldim. Ee, dedim ki story attım. O zaman takipçim yedi bin sekiz bin. Ben dedim yayınlara dönmemi dedim ister miydiniz benim dedim. Herkes evet dedi. Sonra Magazin Tüp Resul takip ediyormuş. Ona haber yaptı. Ataberk Doğan yayınlara tekrar dönebileceğini söyledi diye. Abi altına bir girdim. Okurken hiç unutmuyorum, çok ağlamıştım. Yaklaşık beş on bin kadar insan kral geri dönsün, kral geri dönsün. Dedim ki ben bu insanlara bu kadar dedim hakaret ettim. Bu kadar küfür ettim. E, bu işi bırakırken ve insanlar hala bunu istiyor dedim. E, o zaman başka bir platform olarak duyurmuştum. Onlar olurken Cemal yazdı bana. DLive'ın Türkiye müdürü. Böyle böyle dedi bir oluşumdayız. Düşünür müsün dedi. Cemal benim kardeşimdir. Daha önceden de iş yapıyorduk. iki bin on beş döneminde falan. O Bao Medya'nın da sahibi aynı zamanda. Beraber iş yapıyorduk. E, galalara malalara işte neyse e, gidiyorduk. Beraber iş yapıyorduk. E, onun teklifini değerlendirdim. E, oturduk konuştuk ve ben e, o görüşmeye, bunu hiç unutmuyorum, Nisan ayı, e, Mart ayında nişanlımın doğum günü için gelmiştim İstanbul'a. O görüşmeye nişanlımla beraber gittim. E, nişanlım hiç sıcak bakmadı. Dedi ki bu işi dedi girersen dedi bu ilişkinin dedi sonu olur dedi. Ben de dedim ki bırak dedim var dedim bir iki sene yapayım dedim. Geleceğimizi kurtaralım dedim. Ulan firma batıyor. Nasıl evleneceğiz? Ne yapacağız? Ne yiyeceğiz? Ne içeceğiz? Cebimde kırk elli bin lira para var. Ev tutamayız dedim. Ben dedi çok paradansa dedi huzuru dedi tercih ederim dedi. Öyle mi dedim. Sonra askeriyeye geri döndüm. üç ay boyunca bunu iyice düşündüm. Kafamda yargıladım. Dedim ki ya dedim tamam evet ee, sen mutluluğu sevebilirsin ama yarın öbür gün maddi zorluklar yaşayınca kimse mutlu olmaz dedim. Kusura bakma. Canım cicim dedim, evlendikten sonra bir iki, bir iki sene sonra bitecek.
Kesinlikle öyle ya.
Yarın öbür gün diyeceksin ki evde kaşar yok. Amına kodumun çocuğu diyeceksin bana. Ne yiyeceğiz, ne içeceğiz? Ben diyeceğim sana ne hesap vereceğim? Ondan sonra hayatımda hayatımın en zorlu kararıydı. Ya nişanlımdan ayrılacaktım ya da sosyal medyaya geri dönecektim. Ve ben de nişanlımdan ayrılmayı seçtim. Ee, pişman mıyım?
Tartışılır e, ama şu an mutluyum. Yaptığım işi çok seviyorum ve e, önceki yayın sistemine nazaran anlatacağım arkadaşlar. Tane tane gidiyorum. E, nasıl tekrar geri döndüğümü de anlatacağım. Önceki yaptığım yayın sistemine nazaran mutluyum çünkü ben telefon şakası yapmaktan nefret ederek yapıyordum. Bugün mutlulukla yayın açıyorum. Ben, benim buradaki yayın kotam haftada üç gündü. Ben bunu kendim dörde çıkardım. Çünkü artık zevk alarak yapıyorum. Mutluyum, sevdiğim işi yapıyorum. Telefon şakası yok, o yok, bu yok. Oyun var, sohbet var, muhabbet var. Sabahlara kadar burada gırgır şamata yapıyoruz. Yaş oranımız çok yüksek. Eski bir adam olduğum için sosyal medyada yaş oranım yüksek. Hep yaşıtlarımla muhatabım. Ee, oyun yayınları var, doksanlar yayınları var. İçiyoruz, eğleniyoruz, gülüyoruz. Ramazan diye içmiyoruz şu an. Yani her şey çok iyi. Severek yayın yapıyorum bu sefer. Her neyse e, ondan ayrılma kararı aldım. Sosyal medyaya geri döndüm. Askeri, askeriyeden çıktım. Cebimde kırk elli bin lira para var. Sistem toplamam lazım. Ev tutmam lazım. Stüdyo tutmam lazım. Diyorum ki ulan yedi bin takipçim var. Ya hepsi izlesin diyorum amına koyayım. Yine olmuyor. Yani kafamızdaki şey kurtarmıyor. E, askerden döndüm. Bir hafta sonra yayın yaptım. O bir haftada yedi bin takipçim on dört on beş bin takipçi oldu benim. E, pat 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 üst, ilk yayını açtık burada dört bin iki yüzdü. Nasıl olduğunu biz de şaşırdık. E, hala aklım almıyor. on bin, yirmi bin oldu bir haftada. yirmi bin herkes böyle yavaş yavaş döndüğüm duyuldu. Her yere bangır bangır e, duyuruyorum yani, arkadaşlarımdan rica ediyorum. Telefonlarımı açmayan fenomenler oldu. E, arkadaşlar ben döndüm, bir story atar mısınız dediğim zaman e, o zamanki yakın arkadaşlarımı hepiniz bilirsiniz, beraber Vine çektiğim. Hiçbiri telefonlarımı açmadı. Şu an kendileri arıyorlar, şu anda ben açmıyorum. İşte hayat e, çok güzel. Şu an o arkadaşlarım canlı yayınlarda bin izleniyor. Ben burada yedi bin, sekiz bin, on bin izleniyorum. İşte e, hayatın bir cilvesi bu. Neyse, ne yaparız ne ederiz? Ben iyice kafayı çizdim bu sefer. Yayınlara bir hafta var abi. Ve hiçbir şeyim yok. Ne beni izleyecek adam var, ne bir şey yok. Bir Twitter hesabım var. Twitter hesabım da çok aktif değil. Eski takipçiler hep. Nasıl yaparız ne ederiz? Bir gün ayna karşısında yayınlara kalmış dört beş gün ayna karşısında başladım ağlamaya amına koyayım. Ne yapacağım ben? Zirvede bıraktım. En çok izlenen yayıncı olarak bıraktım sosyal medyayı. Geri dönüşüm nasıl olacak? Ne yapacağım? Bilmiyorum. Ayna karşısında başladım ağlamaya. Ama nasıl ağlıyorum biliyor musun? Hıçkıra hıçkıra böyle. Sonra aynaya doğru kafamı kaldırdım. Dedim ki hayat dedim, senin dedim ananı sikeceğim dedim. Nişanlımdan ayrılmışım. Param yok. Kitlem yok. Hiçbir şeyim yok. Kral çıplak.
Her şey olduğu gibi. Aynaya karşı döndüm, senin dedim ananı sikeceğim dedim hayat kere dedim. Abi ondan sonra girdik, otuz bin oldu, kırk bin oldu. Hatırlarsınız ilk yayınlarım burada bin kişi izliyordu benim ilk yayınlarımı. Yayınları üç yüz kişiyle kapatıyorduk ama her zaman bu süre zarfında da bazı orospu çocuğu fenomenin, fenomenlerin çektiği storyler beni kitledi. Şu tarz isim vermeyeceğim, siz bilenler bilir. Şu tarz storyler dönmeye başladı. Hani bu amcık birinciydi, en çok bu izleniyordu. Ne oldu? Geçen yayınına girdim, üç yüz dört yüz izleniyor. Ben bunları gördükçe kendime yemin ettim. Dedim ki ya dedim intihar edeceğim ya da dedim bunların anasını dedim tekrardan dedim sikeceğim, zirveye oturacağım. En çok izlenen ben olacağım dedim yani. Tek, o moda soktum kendimi. Ve e, şu anda belki bilenleriniz vardır. Ben her gün yazar çizerim. Her gün. Bunu beş yedi senedir sosyal medyadayım. Hiçbir dönemde yapmadım. Çünkü hep para geliyordu. Bu sefer de para geliyor ama bu sefer şeyim, hazırlıyım. Geçmişte yaptığım hataları yapmıyorum. Mesela on sekiz yaş altını engellemiyorum. Amcık sen kimsin? İnsanlar seni seviyor, sana değer veriyor. İnsanlar seni sevdikleri için takip ediyor ve bu insanlar sayesinde para kazanıyorsun. Sen bir gün çıkıp diyorsun ki hepinizi engelliyorum. İşte hayatınız boyunca hepinizin önüne e, böyle yapmış olduğu hatalar çıkacak. Dönem dönem hepinizin yaptığı hatalar. Mesela göreceksiniz onları. Mesela şu an batan arkadaşlar, e, story'de söylediğim muhabbet. Batmış, üzülmüş. Üzülme abi. Sana bir şey söyleyeyim mi? En büyük tecrüben. Batmasaydı, şu an battın ya, o yaptığın hataların hepsini görüyorsun. Ya da okul hayatında başarısız olan arkadaşlar. Başarısız ol abi. Başarısız ol. Sınıfta kal. Sınıfta kal ki geri döndüğünde de ki ben burada hata yaptım. Bak ben sosyal medyaya eskiden yaptığım hataya bakıyorum. on sekiz yaş altını engellemişsin. Şu an hepsinde belki on sekiz yaş altına daha çok değer veriyorum hatta şu an. Neden? Çünkü onlara bir yanlış yaptım ve ben bu işe tekrar geri döneyim dediğimde bu insanların hepsi geri geldi. Kimse sen bize küfür ettin falan demedi.
Adam, adam.
Helal hoş olsun. Eyvallah Musa kardeşim, teşekkür ederim. Ee, batın abi. Battın hatayı gör. Ticarette nerede hata yaptın? Ya ben burada bu hatayı yapmasaydım batmazdım. İkinciye daha kuvvetlisin, daha güçlüsün. Seni kimse sikemez o zaman. E bak en basit örnek.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Mehmet Koray aylık abone olmuş, hoş geldin aramıza, teşekkürler.
Adam, adam.
Hoş geldin.
Ee, yani bat abi. Bat anasını sikeyim, bat ya. No, ne? Ben, ben al daha yeni battım. Bana şimdi herkes benimle dalga geçiyordu, bütün fenomenler. bir artı sıfır. Burası bir artı sıfır. Dalga geçiliyordu. Ben ama yirmi beş gün sonra Skyland'de üç artı bir daireye çıkıyorum. Hadi yine dalga geçin. Allah hepsinden razı olsun. Ben de dalga geçmeselerdi bitti. Hayatta geri dönemez. Hadi bana şu şekilde mesaj atanlar oldu ya. Bunlar ki en yakın arkadaşlarım benim. Fenomen olup da. Kral zirvede bıraktın. Geri dönme artık. Kendini rezil etme. İzlenmeyeceksin. Olmayacak.
Ne oldu?
Abi ben şeyi merak ediyorum ya.
Efendim?
Şimdi sen hani bu kadar zorluk çektin ya mesela sosyal medyada. Sonra askerliğe gittin. Şimdi askerliğin de zorluğu vardı.
Evet.
Hani onu nasıl kaldırdın mesela o askerliğin zorluğunu?
Bak ben şöyle söyleyeyim, ben bu hayatta altı yedi kere intihar etmeye çalıştım. <laughs> Bunları şu an tabii gülerek bakıyorum hepsine ama bunların hepsinin sebebi şu. Altyapın yok Ceren. Sen mesela oyuncu adamın altyapısı var. Adam alıyor, eğitiliyor, bunun okulunu görüyor. Nerede ne şekilde kriz yönetimi falan, bunların hepsinin eğitimini görüyor. Sen de o yok. Sen sokaktan çıkıp da birden şöhret olan adamsın.
Yani
Bunların hepsini yaşıyorsun yani zamanla. Ee, ama tek bir olay var. Hayat seni ne zaman siker biliyor musun? Mağlubiyeti kabullendiğin zaman ben bittim. Evet. Ataberk Doğan öldü. Tamam, bir daha asla olmayacak. Evet bak arkadaşlarım da böyle diyor deyip ben bunları dinleseydim şu an belki ben taksiye çıkıyordum. İ E T T şoförlüğü yapıyordum. Belki simit satıyordum. Çünkü ben
Bir numaralı kankim
çok zor bir karar vermişsin ya.
başka bir elimde bir meslek yok.
abone oldu.
Yapabileceğim bir şey yok. Ben de dedim, dedim amına koyacağım dedim hepsinin ya. Evet takipçim yok. Hepsinin iki üç milyon takipçisi var. Hepsini dedim geçeceğim. Bu olaylar oldu. Ben yayına başladım. Yayınlara başladıktan altı ay sonra yılın en başarılı interaktif yayıncısı ödülünü aldım. Al ödülüm burada. Buyur. Hani ne oldu, yapamazdım. E yirmi tane yayıncı vardı orada. Niye çıktım ben aldım? Hem de ben yılın yarısında yoktum he.
Adam, adam.
Yılın bir yılın bir yarısında yoktum yani. Yani hiç.
Bir de kimse destekçin olmamış. En zoru da bu zaten.
Bir tek Oğuzhan abi beni bir kere pince çıkardı. Sağ olsun. Ee, o da Oğuzhan abiyle aynı filmde oynadık diye.
Bir numaralı kankim abone oldu.
<laughs> Herhalde o da aynı filmde oynuyoruz diye çıkarttı. Ee, başka hiçbir hepsi kendi çabamla oldu. Kimseden ne bir destek gördüm, ne bir şey yaptım, ne kimse elimden tuttu. Bir de şimdi sosyal medya öyle bir yer oldu, artık herkes fenomen. Kimse kimsenin elinden tutmak istemiyor. Rakip istemiyor kendine abi.
Kesinlikle.